Bazı bilgiler bizleri duyduğumuzda rahatsız eder. Her ne kadar hoşumuza gitmese de bu onların gerçek olmadığı anlamına gelmez. Birazdan duyacağınız şeylerin bazıları günlük hayatta karşılaştığımız fakat farkında olmadığımız bilgiler, bazıları da gelecekte gerçek olabilecek senaryolar. İşte size farkında olmadığınız fakat hayatın içinden olan on bilgi. Metro hızlı taşımacılık için çok iyi bir alternatif. Birçoğumuz metroyu çok sık kullanırız. Fakat yapılan araştırmalar göstermiştir ki bir metro istasyonunda soluduğunuz havanın yüzde on beşi insan derisi. Yapılan araştırmalar sonucu birçoğumuzun en pis gördüğü tuvaletten bile daha pis olan ve her gün kullandığımız on eşya bulunmakta. Tuvaletler her ne kadar bizlere çok pis gelse de kullandığımız cep telefonları, bilgisayar klavyesi, lokanta menüleri, kapı kolları, elektrik düğmeleri, para tuvaletten daha kirli durumda. Bu sebeple bu eşyaları daha fazla temiz tutmalı ve bu eşyalarla gerçekleştirdiğimiz temaslar sonrasında ellerimizi iyice yıkamalıyız. Çin'de yapılan bir araştırma bizlere buzlar hakkında çok tuhaf bilgiler verdi. Araştırmaya göre fast food dükkanları ve diğer işletmelerde kullandığımız buzlar tuvalette akan sudan daha pis. Bunun nedeni bu işletmelerde kullanılan buz makineleri. Çünkü bunlar neredeyse hiç temizlenmiyor. Yetkililer kirli buz makinelerinin sağlığımızı çok ciddi tehdit ettiğini ve birçok hastalığa da neden olduğunu bildirmiştir. Her gün yediğimiz tavuk ürünleri ve yumurtaları üreten bazı fabrikalar her gün birçok erkek civcivi doğduğu gibi öldürmekte. Bunun nedeni erkek civcivlerin yumurta üretiminde kullanılamaması ve etlerinin tavuklar kadar lezzetli olmaması. İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre civcivler yumurtadan çıktıklarında doğrudan ayıklanarak öldürülüyor. Bu işlemin ise en çok Amerika ve diğer birkaç ülkede yapıldığı bildirilmiştir. Londra'da bulunan bir hastane ile Londra Üniversitesi'nin yaptığı çalışmalar göstermiştir ki telefonların yüzde on altısında dışkı bulgusu bulunmakta. Yani çevrenizdeki her yüz telefondan neredeyse on beş on altı tanesinde dışkı parçası bulunuyor. Araştırmacılar bunun temel nedeninin yetersiz hijyen olduğunu söylemekte. Uzmanlar bu dışkı parçacıklarının insan sağlığına doğrudan bir zarar vermediğini de belirtmiştir.
Son zamanlarda ortaya çıkan karmin isimli madde böcekten elde edilmekte. Bu madde yiyecek ve içecekleri renklendirmek için kullanılıyor. Uzmanlar yaptığı açıklamalarda birçok insanın neredeyse her yıl yaklaşık yarım kilo böcek yediğini doğruladı. Çünkü karmin isimli bu renklendirici reçelden bisküviye birçok maddede bulunmakta. Birçok insan bu işlenmiş gıdalar yoluyla dolaylı olarak yaklaşık yarım kilo böcek tüketmekte. Everest birçok insanın hayallerini süsleyen dünyanın en tepedeki noktası. Geçtiğimiz yıllarda pek çok insan buraya çıkmanın hayalini kurdu. Bazıları denedi, bazıları başardı, bazıları ise öldü. Fakat pek çok insanın çıkmak istediği bu yer bazıları için de çok ürpertici. Çünkü Everest'in tepesinde iki yüz kadar ceset bulunmakta. Bu cesetler çeşitli doğal sebeplerden dolayı alınamıyor ve orada durmaktalar. Vücudumuzda yaşayan bu maytlar, vücudumuzdan dökülen deri tozlarıyla yaşamaktalar. Vücudumuzda milyarlarca mayt bulunmakta. Bu canlılar ise sadece mikroskopla görünmekte. Bir yatak alıp on yıl kullanırsanız yatağın ağırlığı onuncu yıl ikiye katlanır. Bunun nedeni ise az önce bahsettiğim maytların ölüsü ve onların dışkıları. Koku almak diğer objelerin moleküllerinin burnunuza takılmasıyla olmakta. Yani içinize çektiğiniz pek çok koku sizin göremediğiniz moleküllerin burnunuza doğru gitmesi ve orada yolculuk etmesiyle sonuçlanmakta. Amerika'da Hawaii Üniversitesi'nin yaptığı bu iddialı mite göre dünya iki bin altmış altı yılında bu şekilde olacak ve yaşanamayacak hale gelecek. Üniversitede yapılan araştırma bunun nedeninin önlenemez küresel ısınma faaliyetleri olduğunu söylemekte. Üniversitenin yaptığı çalışmalar iki bin altmış altı yılında dünyanın yaşanamayacak bir yer olacağını söylemekte. Hatta bazı şehirler için bu tarihin daha erken olacağı söylenmekte. Peki sizce iki bin altmış altı yılında dünya nasıl bir yer olacak? Cevapları yorum olarak bekliyorum. Videomu beğendiyseniz bana destek olmak için aşağıdaki beğen tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya Meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.